Merhaba. Farkında olmadan hayallerimize blokajlar koyuyoruz. Kimi zaman kendimizi layık hissetmediğimiz zamanlar da oluyor. Ya da o hayal o kadar imkansız gözüküyor ki bazen düşünü kurmak bile bizi korkutuyor. Bu meditasyonda bilinçaltımızda hayallerimizi neden bloke ettiğimizi ya da neden korktuğumuzu bulmayı niyet ediyoruz. Ve şimdi dilerseniz konforlu bir şekilde oturabilir ya da uyku öncesi pozisyonuna geçebilirsiniz. Harika. Şimdi hangi konuyu niyet ediyorsunuz? Ne düşlüyorsunuz? Ve düşlemenizi engelleyen, bloke eden o his neyse ona yoğunlaşacağız. Gerçekte olmasından korktuğunuz hangi hayaliniz varsa onu hatırlayalım. Bize neler hissettirdiğini hatırlayalım. Ve bu duyguyu <clears throat> bedenimizde tutarken öncelikle vücudumuzu rahatlatıp bu güzel meditasyona hazırlık yapalım. Gözlerimizi kocaman büyük bir nefesle kapatıyoruz. Çektik nefesi ve verirken sanki tüm yorgunluk uçup gidiyor. Ve tüm dikkatinizi ayak parmaklarınıza veriyorsunuz. Ve ayak parmaklarınızdaki tüm kaslar ve sinirler gevşiyor ve rahatlıyorsunuz. Ve ılık bir karıncalanma usulca ayak topuklarınıza doğru gelirken daha da derinleşiyor ve gevşiyorsunuz. Ve bu rahatlama hissi usulca ayak bileklerinize doğru geliyor ve kan dolaşımınızın dinginleştiğini fark ediyorsunuz. Ve her nefeste daha da gevşiyor ve daha da rahatlık hissi sarıyor tüm bedeninizi, ruhunuzu ve zihninizi. Ve bu muhteşem his dizlerinize doğru çıkarken tüm kaslarınızdaki o muhteşem rahatlamayı ve dinlenme hissine yoğunlaşın. Sanki şifa enerjisi tüm bedeninizi sarmalarken kendinizi bu güzel molaya bırakıyorsunuz. Ve daha da gevşiyor ve daha da rahatlıyorsun. Ve her nefeste dinginleşiyor ve gevşiyorsun.
Ve bu muhteşem rahatlama hissi baldırlarına doğru çıkıyor. Ve oturduğun yerin sıcaklığını keşfediyor. Daha da derinleşiyorsun ve rahatladığını fark ediyorsun. Ve benim sesim sana bir dost sesi oluyor. Şimdi ve daima her ihtiyacın olduğunda sesim sana eşlik ediyor. Ve tüm hücrelerinde hisset bu güzel molayı. Sanki gökyüzünden yağan yağmurlar seni tüm negatif enerjilerinden arındırıyor ve rahatlatıyor. Tüm çakralarının arındığını hissediyorsun. Aura enerjin tertemiz ve bu güzel meditasyonu hazırlıyorsun. Ruhunu, zihnini, bedenini. Ve bu his yavaşça kalçana ve kalçandan kasıklarına doğru gelirken tüm benliğinle bu güzel molayı kabul ediyorsun. Çok ama çok güzel bir duygu bu. Biraz olsun rahatlamak ve biraz olsun kendine izin verebilmek. Ve bu his karnına doğru geliyor ve karnındaki tüm organlar daha dingin ve daha sakin. Ve usulca göğsüne doğru gelen bu dingin enerjiyi kabul ediyorsun. Ve yüreğini sıkan, üzen her konu hemen şimdi kocaman büyük bir nefesle uçup giderken kalbindeki o rahatlamayı fark et. Sanki kocaman bir balon sönmüş gibi yüreğin hafifliyor ve rahatlıyor. Ve kalçandan böbreklerine ve oradan da kaburgalarına doğru çıkan o rahatlama hissini fark et. Ve sırtına doğru geliyor bu güzel his, sevgi dalgası. Sırtındaki o yorgunluk, kırgınlık, ne varsa hepsini bırak gitsin. İhtiyacın yok o yorgunluğa, o yüklere. Ve omuzlarının rahatlamasını fark ediyorsun. Ilık sıcaklık tüm bedenini gevşetip rahatlattı. Kolların parmak uçlarına kadar tamamen gevşedin ve rahatladın. Bedenin bir kuş tüyü kadar dingin, hafif ve rahat.
Ve boğazına doğru geliyor bu his. Ve söylemek isteyip de söyleyemediğin, yük yaptığın ne varsa hepsini kocaman büyük bir nefeste bırak gitsin. Dinginleş ve rahatla. Ve saç köklerin başına masaj yapıyor. Tüm duyguların ve düşüncelerin gevşiyor ve rahatlıyorsun. Her nefeste daha da rahatlıyorsun. Ve bu güzel his seni daha da dinginleştiriyor, gevşetiyor. Ve alnına doğru gelen bu güzel sevgi dalgası duygu ve düşüncelerini dinginleştiriyor. Gözlerin ve göz kapakların rahatlıyor. Ve burnun daha derin nefesler alıp rahatlamana yardımcı oluyor. Dudakların aklından ve kalbinden geçenleri en güzel haliyle ifade etmene yardımcı oluyor. Ve kulaklar yaşamdaki o güzel melodileri daha net duymanı sağlıyor. Ve tamamen dinginleştin ve gevşedin. Harika. Ve şimdi hatırla bakalım, gerçekten olmasını istediğin o hayalinin hissettirdiği o korkuyu, endişeyi ya da olmama ihtimalini ya da kendini imkansız olarak düşündüğün o anıyı hatırla. Ve o anının tam ana merkezde olduğunu düşle ve sağında mavi bir yol, mavi bir ışıkla kaplanmış yol, diğer tarafta da altın renkte kaplanmış bir yol göreceksin. Ve bu yollar senin duygu ve düşüncelerinin yönlendiren yollar. Ve bu yollardan birini seçmeni istiyorum. Hangi yol sana eşlik ediyor? Her iki yol da hayalinin gerçekleşmesi konusunda sana yardımcı olacak. Mavi güven yolu, sarı ise mucize yolu. Hangisine inanıyorsan o yolu seç. Ve bu yolda yürürken yerlere bakmanı istiyorum. Yerler nasıl? Toprak mı, asfalt mı, çim alan mı, çiçekler var mı?
Eğer kalbine, ruhuna hitap etmiyorsa yolun, ben 3 dediğimde yol tam da senin istediğin şekilde değişmeye ve şekillenmeye başlayacak. 1. Kendi gücüne güven. 2. Kalbinden geçen yol değişmeye başlıyor. Ve 3. Yolun muhteşem bir şekilde kalbinin içinden geldiği gibi değişti. Ve artık bu hayaline giden yolda artık keyifle, kolaylıkla yürümeye başlıyorsun. Hayalin ne olursa olsun, o yol artık o hayaline giden yol keyifle, huzurla, mutlulukla ilerleyecek. Ve şimdi gökyüzüne bakmanı istiyorum. Bak bakalım gökyüzü nasıl? Güneşli mi, yağmurlu mu, kar mı yağıyor? Mevsimi kontrol et bakalım. Peki bu mevsim tam da senin istediğin mevsim mi? Yoksa değiştirmek ister misin? Değiştirmek istiyorsan 1'den 3'e kadar sayacağım ve 3 dediğimde bu yolda hangi mevsimde yürümek istediğine karar ver ve değişsin. 1. Hangi mevsimde olmak istiyorsun? 2. Hayalini gerçekleştirirken hangi mevsimde olmalısın? Ve 3. Ve istediğin yolda yürürken mevsim sana en güzel haliyle eşlik ediyor. Ve birazcık daha kendini rahatlamış ve birazcık daha kendini iyi hissediyorsun. Ve bu yolda yürürken susadığını fark ettin. Ve bak bakalım ileride nasıl bir su seni karşılıyor? Bir akarsu mu, bir çeşme mi, yoksa hazırda bir şişe su mu? Ve suyun içindeki tüm güzellikler ve şifa enerjisi sen yudumladıkça tüm kaygılarını ve endişelerini temizlemeye başladı. Ve o suyu içtiğini hayal ettikçe endişelerin, kaygıların, tüm negatif duyguların açığa çıkıyor. Ve bu hayaline giden yol keyifli bir yol oldu. Gökyüzü, mevsim senin istediğin şekilde. İhtiyacın olan suyun karşılanıyor, yani inanç sistemin karşılanıyor. Ve bu suyla beraber inancın artıyor, güçleniyor ve destekleniyor. Ve şimdi bu yolda yürürken sana kimin eşlik etmesini isterdin? Onu hayal et lütfen.
Tam yanında sana her koşulda destek olacak kişiyi görüyorsun. Onun sana verdiği pozitif duygulara odaklan. Güven, inanç, destek ya da sevdiğin bir obje de olabilir. Ya da baktığın kedin veya köpeğin de olabilir. Ya da sevdiğin bir kuş. Sana kendini iyi hissettiren o destekçin de yanında yürürken artık yolunun daha da aydınlandığını, daha inançlı, daha güçlü olduğunu biliyorsun. Ve yüreğinde veya zihninde herhangi bir şüphe varsa şimdi hemen orada durmanı istiyorum. Harika. Peki kontrol et bakalım bu negatif düşünce vücudunda nerede? Şimdi onu yuvarlak bir nefese çevirmeni istiyorum. Hayal et o negatif duyguyu. Ve şimdi onu kocaman büyük bir nefesle atmayı hayal ediyoruz. Şimdi kocaman büyük bir nefesle çektik nefesi, tüm negatif duygumu kocaman büyük bir nefesle veriyoruz. 3 defa yapacağız. İkinci, yeniden nefesimizi çektik. Çek, çek, çek nefesi ve kocaman bir şekilde veriyoruz. Yüreğimdeki sıkıntının azaldığını fark ediyorum. Ve şimdi son kez kocaman büyük bir nefes çektim ve şimdi orası aydınlık ve temizken oraya yepyeni çok güzel bir duygu koymamız lazım. İki avucumuzu birbirine yanaştırıyoruz. Ve orada çok sevdiğimiz bir rengi hayal edelim avuç içimizde. O rengin gitgide büyüyüp ışık saçtığını fark ediyorsunuz. Bu inancınızın rengi, bu evrene, kendinize, hayata inancınızın rengi. Ve kocaman bir inancı ve kabul enerjisini göğsümüzden içeriye koyuyor ve tüm benliğimizi bu ışıkla dolduruyoruz. Ve artık hayaline giden yolda güvendesin, keyifli hissediyorsun kendini. Ve artık mevsim tam senin istediğin gibi ilerlerken yanında çok sevdiğin, sana güven veren destekçin hemen yanı başında hayallerine giden yolda sana eşlik ediyor. Ve su seni arındırıyor ve temizliyor. İnanç sistemini arttırıyor. Eğer ki kaldıysa ufacık negatif bir duygun, onunla da kendi şifa enerjinle inanç sistemini kuvvetlendiriyorsun. Artık bir ışık oldun. Ve şimdi dileğini avuç içine söyle.
Ve onu oldu bil ve yavaşça gökyüzüne doğru uçan bir balon gibi gönder. Ve düşünün gerçek olduğunu bil ve inan. Dilersen içinden tekrarlayabilir ya da sesli bir şekilde söylediklerimi tekrarlayabilirsin. Benim düşüm kolaylıkla, keyifle gerçek oldu. En doğru zamanda hayalim gerçek oldu. Ben her şeyin en güzeline layığım. Ve bunu bilmek çok güzel bir duygu. Kendime inanıyorum. Gücümü aktive ediyorum. Hayalim gerçek oldu. Teşekkürler. Ve şimdi yavaşça bedeninizi hareket ettirip gözlerinizi açabilirsiniz. Güzel haberlerinizi almak dileğiyle, sevgiyle kalın.